Yaklaştır. Yaklaştır. Evet, şöyle birkaç tane bundan koyduk. Başka ne koyalım?
Yumurta bir aşağıdaki.
Ver bakalım. Birazcık yumurta da koyduk.
Biraz şundan al.
Birazcık da bundan koyalım. Sedat ama bunlar çok sert. Tamam. Onları beğenmedin.
Marshmallow.
Tamam.
Bir de bundan.
Dur kızım.
Bir de şu.
Ver marshmallow da koyalım. Hangisinden?
Bundan. Bir de şu.
Ondan da iki üç tane koyalım.
Şundan. Bir de şundan.
Ver bakayım kovana. Koyduk.
Şundan.
Bir de onlardan. Biraz da bir tane böyle uzun alalım Ela için. Çünkü bu ağzına kaçar.
Olur evet. Olur. Olur.
Hayır, bu olmaz. Ver bakayım. Bir tane bundan alalım, Ela'nın eline verelim.
Ben de istiyorum ondan.
Tamam, o ne acaba? Bir tane de sana, bir tane Ela'ya.
Olur.
Yeter ama, tamam. Bunu da koyalım Sedat, getir. Hadi yeter, ablaya verelim. Ver bakayım. Buyurun da ördekler, biz geldik.
Hadi bak burayı çalıştır bir de burayı çalıştır.
Herkes evine. Biz şimdi, hayır seninki sadece çalıştırayım. Ela oynuyormuş gibi yapsın. Bir, iki, üç, hazır mısınız?
Evet. Eğlenceli de çalıştır.
Basıyoruz. Evet, başla. Sedat vur vur. Hepsi evine. Hah. Evine gidin. Hadi Ela sen de burada. Yap hadi kızım. Vur Sedat vur.
Vuruyorum.
Vur. Evet, biz böyle iki tane araba kiraladık şu an. Bir tanesini Sedat'ı. <laughs> Sedat'ın cebi çok güzelmiş. Bir tanesini de Ela'ya. Ela, trafik var mı? <laughs> Evet diyor. Var mı trafik? Bu da Sedat'ı film açmıştı. Aa. Sedat'ı yarışa giriyoruz. Bir, iki, üç. Nerede bunun şeysi, kartı? Tamam. Hadi başla. Ben kazanacağım. Çıktı mı? At. At. Hop. At. At Sedat, yakaladım. <laughs> At. Evet. Oo, yakaladım. Aa, balıklara bak. Ela. Balık. Ne güzel yüzüyorlar. Evet, hangisini biniyoruz? Toplar canlandırdı Sedat. Ela çekil bakayım, kaldı mı paramız? Dur.
Bir şansımız var.
Bitti. Bu son.
Hadi yakala Sedat. Böyle yapacaksın onu. Bak böyle. Bak, bak girdi gördün. Hadi. Orada. <laughs> Anneciğim gelemezsin sen, olmaz. Hadi git arkadaşınla oyna, birazdan çıkacaksın zaten.
Onları burada bulmuşlar işte.
Burada ne var?
Burada bulmuştum onları.
Burada doktor.
Arkadaşım nerede şimdi?
Doktor varmış.
Arkadaşım nerede?
<laughs>
Arkadaşlar gelin. Bir şey göstereceğiz. Arkadaşlar yüzüm arkadaşı yaptırabilirsiniz.
Biz oyun alanına geldik.
Evet. Ama bu çocuklar şey bozuyor.
Ne yapıyorsun sen orada?
Evet toplantıya.
Söylesene arkadaşları.
Arkadaşlar biz bugün oyun alanındayız.
Ne yapıyorsun?
Ve ben gelin çocuklar, ben bir yerde sizi kaydırmak istiyorum. Ben kaydan başlıyorum.
Ama ben oraya kadar gelemem ki.
Gelirsin.
Ben seni burada bekliyorum. Yapalım.
Ben de yapabilirim.
Bak bence burası çok güzel. Burada bak, burada neler var. Bak.
Ya ben bunu istemiyorum ya.
Burası da Ela için çok güzel.
Evet Ela'yı alalım, buraya koyalım.
Evet, geçireyim ben ona.
Git getir hadi. Seni burada bekliyorum. Hadi git getir.
Ne yapıyoruz?
Pamuk şeker.
Böyle makine bulduk.
Evet pamuk şeker yapıyor.
Evet.
Evde de yapabilirsiniz bu arada.
Buradan bu şekli seçiyorsun. Buradan ödüyorsun. Ondan sonra size böyle güzel bir şey çıkarıyor.
Diyor. Evet bu arada güzel bir sesi seçtiğim şeker çıkartıyor.
Evet, şu an bak izleyin nasıl yapıyor. Bak çok güzel.
Bu benimki.
Çok ilginç bir şey bence.
Şuradan gelecek değil mi?
Evet. Heyecanlı mısın?
Evet heyecanlıyım. Arkadaşlar size heyecanlıyım.
Sedat'ın saçlarını kestik biraz önce.
Evet bana söylemeyin sakın. Çünkü sürpriz.
<coughs> Hadi gelecek şimdi.
Evet geliyorum.
Kafe is a popsicle. <laughs>
Böyle arkaya götüreceğiz.
Evet, kapı açılıyor.
Evet. Hemen kapanıyor.
أنا أزيح شوي.
Geldi.
Geliyor. Dur. Şöyle.
Aa.
Ay çok güzel.
Ama çok büyük. Ela da ver.
Güzel mi? Aferin makineye.
Ne?
Aferin makineye.
Evet.